Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Steam oyunlarına giriş yapmadan oyunların çözünürlüğünü yükseltip nasıl düşüreceğinizi göstereceğim. Ee, bu olay benim başıma C S G O'da geldi. Ben C S G O'da çözünürlük ayarlarıyla oynarken yanlış bir şey yaptım ve oyunum kapandı, siyah ekran verdi, bir daha açılmadı. Eğer siz de bunun gibi herhangi bir sorun yaşıyorsanız Steam'e girip kütüphaneye geldikten sonra C S G O, C S G O'ya sağ tıklayıp özellikler dedikten sonra başlatma seçeneklerini ayarla diye bir şık göreceksiniz burada. Buna bastıktan sonra benim size vereceğim birkaç tane kod olacak. Bunu kendi ekranınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Bu kodu girdikten sonra tamama bastıktan sonra yaklaşık bir kırk kırk beş saniyelik yeniden başlatma süresi yükleme ekranı çıkacak size. O yükleme bittikten sonra oyununuza dilediğiniz gibi girebileceksiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Eğer ki herhangi bir sıkıntı yaşarsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.